Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu güzel yeleğimizi örmeye devam ediyoruz. Önlerini bir önceki videoda yayınlamıştım. Şimdi ise arkasını çalışacağız. Arkasını geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Evet, hemen yeleğimizin sayılarını vereyim ve başlayalım inşallah. Şu şekilde yeleğimiz 46 burası, 46 burası. Toplamda 6 ilmek burada var, 6 ilmek de arkada, 12 ilmek ortada bant olarak giden ilmeklerimiz var. Hemen bu 12 ilmeği 92 ilmek, toplamda 92 ilmek, 92'nin 12'sini çıkartacağım. Bant kısmını çıkartacağım ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek olarak modelimize başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ben 80 ilmeği attım. Hemen şuradan birlikte sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80 tane ilmeğimiz var. Evet, şişimizde. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk ilmeğimizi ters olarak örüyorum. Evet, iki tane ters ördük. İki tersten sonra bir dolama yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane düzüm. 1, 2, 3 tane ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Tekrar ipimi arkaya aldım. 1, 2, 3, 4. 4 tane düz ördüm. 4 düzden sonra bir artma yapıyorum. 1, 2 tane ters örüyorum. Tekrar bir artma. 1, 2, 3, 4. 4 düz.
3 ilmeği birlikte kesiyorum. Tekrar ipimi arkaya aldım. 1 2 3 4. 4 tane düz, bir artış yapıyorum. 1 2 ters, tekrar bir artıyorum. 1 2 3 4. 4 tane düz ördüm. 1 2 3 tane tersi birlikte kesiyorum. 1 2 3 4. 4 tane düz, tekrar bir artış yapıyorum. 1 2 tane ters, bir dola, 1 2 3 4 tane ters, tekrar 1 2 3. Burada 1 2 3 4 5 6 tane model yerleştireceğiz buraya. 1 2 3 4. 4 tane yine aynı şekilde düz ördüm, bir doluyorum. 1 2 tane ters, bir doladım. 1 2 3 4 düz, 1 2 3 3 ilmeği birlikte kestim. 1 2 3 4. 4 tane düz, bir dola, 2 tane ters, tekrar bir dola, 1 2 3 4. 4 tane düz, tekrar 3 ilmeği birlikte kesiyorum. 3 ilmeği birlikte kestim. 1 2 3 4. 4 tane düz ördüm. Bir doladım. Tekrar 2 tane ters. Toplamda 6 tane model uyguladık. Arkada ise kenar ilmeğimizi ters olarak örüyorum. Diğer ilmeği düz. Kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arkadaki o iki tane düzümüz önde ters olarak örülüyor. Arkada düz, önde ters. Bakın düz olarak ördüm. Hemen arkasını göstermek istiyorum size. Evet, bu iki düzler Bu şekilde. Evet, tekrar ön sıradayız ve ikinci sıramızdayız. Kenar ilmeğimiz, ters ilmeğimiz, bir tane düz ilmek ördük. Tekrar başına doluyoruz. 1 2 3 3 tane düz ördüm. 1 2 3 3 ilmeği bir edip kesiyorum. 1 2 3 3 tane düz, başına doladım, bir düz ördüm. Arada iki tersimiz var. Bu şekilde modelimizi sıra sonuna kadar uygulayacağız. Evet, ben sadece bir tanesini anlatayım. Evet, tekrar ön sıradayız. 1 2 tane ters ilmek, 1 2 düz, başına dola, 1 2 düz. Ortadaki bu ters ilmekle sağındaki ve solundaki ilmekleri ters olarak 1 2 3 bu şekilde toplayıp örüyorum. 1 2 düz, yine bir artma yapıyorum. 1 2 düz, 2 tane ters, modeli ayıran bu iki tersimiz, 2 tane düz, başına dola, 1 2 ve yine ortadaki 1 2 3 ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Bu şekilde sıramızı tamam edeceğiz. Evet, tekrar ön sıradayız. 2 tane tersimiz, 1 2 3 tane düz ilmek, yine başına doluyorum. Bir düz örüyorum. Ortada 1 2 3 tane ilmeğimizi ters olarak örüyorum. Tekrar bir düz, başına dola, 1 2 3 1 2 ters, 1 2 3 düz, bir dola, bir düz ve 3 ilmeği birlikte toplayıp örüyorum. Sürekli bu ortadan kesiyoruz, kenarlardan arttırıyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet, modelimizi bu sıra tamamlamış olacağız. Son sırası. Kenar ilmeğimiz, bir ters ilmek, 1 2 3 4 4 ilmeği düz olarak ördüm. Bir artış yapıyorum. 1 2 3 ilmeği birlikte kesiyorum. Tekrar bir artıyorum. 1 2 3 4 2 tersim var, arada giden tersimiz, bir dola, 1 2 3 4.
Bu şekilde sıramızı tamam edeceğiz. Bir sıra daha göstereceğim. Modelimiz sadece bu kadar. Toplamda yarımı saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane model uygulayacağız. Şöyle göstereyim. Yarımı saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane bütün modeli ördükten sonra koltuk kısmını yapacağız. Evet, şiş numaramız 3 numara. 3 numaralı şişle çalışıyoruz. Diğer sırayı da gösterip videomu bitireyim. Tekrar ön yüzdeyim ve modelimizi tamamladık. Bir üst modele nasıl geçeceğiz onu göstereceğim. 6 tane model uygulayacağız. 6 tane modelimizi tamamladıktan sonra ben tekrar göstereceğim. 2 tersimizi ördüm. Başına doladım. 1, 2, 3, 4. Gerçekten çok kolay, basit bir model. 1, 2, 3, 4. Tekrar başına doluyorum. 2 ters örüyorum. Şu tabanda yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane düz. 1, 2, 3 ilmeği birlikte kesiyoruz. 1, 2, 3, 4. Kenarlardan arttırıyorum. Evet, modelimiz bu kadar. Hemen göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane model uyguladık. Enine 6, boyuna da 6 model ördükten sonra şu koltuk kısmını koyacağız. Oraya geldiğimde tekrar göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane modelimizi uyguladım. Şimdi arka kısımdan örüp geldim ve koltuk kısmını yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane ilmeğimizi terse çevirdik. Arada 2 tane tersimiz var. Bundan sonra modelimizi uygulayacağız. Artma yaptım. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde sıranın sonuna kadar burada bir modelimizi terse çeviriyoruz. Bu düzümüz devam ediyor. Aradaki iki ters ters olarak devam ediyor.
Evet, şimdi son modelimizdeyiz. İki tane tersimizi ördükten sonra kalan ilmeklerimizin tamamını terse çeviriyoruz. Evet, burada yaptığımız gibi 1, 2, 3, 4 sıra haroşa örüp ve sonda 6 ilmek kalıncaya kadar keseceğim. Ne kadar kalacak? Hemen bu iki tersimiz duracak. Ters olarak devam edeceğiz. 2, 4, 6 tane ilmeği kalacak. 2, 4, 6 ilmeği de keseceğiz. 2, 4 sıra haroşa sırası ördüm. Şimdi keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Hemen bakıyorum. 2, 4, 5 ve 6. Bir tane daha keseceğim. 6 ilmeğim kalacak. 7 tane ilmek kesmiş oldum buradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ilmeğimiz kaldı şişimizde. Diğer tarafı örüp geleyim. Diğer tarafı da keselim. Evet, şimdi bu tarafı keseceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bir tane daha keseceğim. 7. 7 ilmek kestim. Şişimde kalan ilmek 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 de ters var burada. Evet, şurayı hemen göstermek istiyorum. Kaç sıra örmüşüz ona bakacağız. Kestikten sonra 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23 sıra Örmüşüz. 24. sırada kesim yapmışız. Biz 4 sırayı haroşaya çevireceğiz. Sonradan 2 4. Ben kaç sıra örmem lazım? 2 4 tane bıraktıktan sonra 2 4 6 8 10 12 14 16 18 19 sıra modelimi örmeye devam edeceğim. Sağdan ve soldan birer tane model kestik. Ortada kalan modelimiz 1 2 3 4 tane. 4 model olarak devam edeceğiz. 19 sıra örelim. Tekrar ben göstereyim. Evet, koltuğu kestikten sonra ben 19 sıra ördüm. Hemen şuradan bakalım. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 19. 19 sırayı ördükten sonra ne yapacağız? Hemen ilmeklerimizi İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Patlarımı örüyorum. 1 2 düz, 1 dola, 1 2 düz, 3 ilmeği birlikte kesiyorum. 1 2 düz, başına doluyorum. Tekrar 2 düz örüyorum. 1 2 3. Kalan ilmeklerimin tamamını terse çeviriyorum. Ta ki nereye kadar? İki modelimizi terse çeviriyoruz. Buraya kadar ters öreceğiz. Haroşaya çeviriyorum. 4 sıra haroşa öreceğim. Ense yaka kısmını yapıyorum şu an. Hem önde hem arkada ters olarak öreceğim. Sadece burada bir modelimiz kalacak. Burada bir modelimiz kalacak. 2 düz, 1 dola, 1 2 düz, üçünü birlikte kesiyorum. Tekrar 2 düz, 1 dola, 2 düz ve kenar ilmeklerim.
Arkada şuradaki ilmeklerimiz düz olacak. Diğer ilmeklerimizi ters öreceğiz. Arkada ise kenar ilmeklerimizi örüyoruz. Düz ilmeğimiz, diğer ilmeklerimiz arkada ters örülüyor. İlmeklerimizi yani gördüğümüz gibi örüyoruz arkada. Burayı ise haroşaya çevirmiştik. Bakın bu kısmı hem önde hem arkada ters olarak örüyoruz. Haroşa olarak 4 sıra haroşa sırası ördükten sonra ilmeklerimizin tamamını keseceğiz. Ve sadece dikiş işi kaldı. Omuzları ve yanları birleştirip yeleğimizi tamamlamış olacağız. Bu sırayı da bu şekilde ördükten sonra ön sıramızda bir sıramız kalıyor. Bir sırayı örüp bakın şu kısım örmeden aldığım için bu şekilde düzgün duruyor. Bu sırayı da tamamlayıp geleyim. Evet, bu sıra ilmeklerimin tamamını keseceğim. 4 sırayı tamamladım. Evet, ilmeklerimizin tamamını bu şekilde kestik. Yaka kısmımız bu şekilde oldu. Şimdi ise nasıl dikeceğim? Hemen iyi yüzünü iyi yüzüne getirerek bu şekilde ayarlıyorum. Mutlaka ilmekler karşılıklı gelmeli, düzgün durması için.
Bu şekilde dikiyorum. Evet, dikişler tamamladım. Bak, burası ense kısmı. Burası ön kısmı. Evet, örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.